Pınar'cığım, zor bir konu konuşacağız bugün. Kederli de bir konu. Ve aslında terapistler için çalışılması en zorlu alanların başında geliyor. Yas. Yani kayıp. Kimi vakit boşanma, kimi vakit ölüm, ebeveyn kaybı, eş kaybı, arkadaş kaybı ve herhalde en ağırı da evlat kaybı.
Kesinlikle.
Biz önce biraz daha yumuşak olandan, boşanmadan bir başlasak.
Tamam, peki. Bu arada göçler ya da iflaslar, evet, mekan kaybı, pandemi mesela.
Tabii. Yani mekan kaybı, para kaybı, böyle. Özgürlük kaybı.
Pandemi de bu arada yas süreçlerini oldukça da yakından takip edebileceğimiz bir dönem oldu bizim için.
Evet. Evet, evet, evet.
Evreleri var biliyorsun yasın.
Evet.
İlk etapta bir yerde karşıma çıktı bu araştırma ve çok hoşuma gitti. İlk önce bir inkar vardır. Önce inkar ettik. Türklere bir şey olmaz dedik. Bize hiçbir şey olmaz. Biz gayet bunu atlatırız dedik.
Hı hı.
Sonrasında biraz daha onun öfkesine girdik. Evlere kapandık. Biz neden evlere kapanıyoruz? Neden bunu yaşıyoruz'a girdik. Ondan sonra bunu biraz pazarlık noktasına getirdik. Maske takarsam hiçbir şey olmaz.
Hı hı.
Ben gayet iyi idare ederim.
Kabule doğru geçtik.
Evet, sonra depresyon kısmı geldi ve en son noktada kabul ve şu anda hepimiz için pandemi bir gerçeklik. Dolayısıyla evet, boşanma belki de konuşabileceğimiz önemli bir konu.
Yasın aşamaları bunlar. Yani yok saymak, ignore etmek, öfkeli olmak, depresif olmak ve başarılı eğer sonlandıysa o yas, takılıp kalmadıysak da kabul etmek.
Evet, yasın. Evet, pazarlık yapmak, kabul süreci, evet. Boşanmalarda da öyle. Boşanmaları çok detaylı bir şekilde de işliyoruz burada. Çünkü hiç istemediğiniz bir evlilikte bile boşanma aşamasında hiç sevmeseniz bile eşinizi bu travmayı yaşıyor olmanız çok çok olası.
Hmm. Hmm.
Mahkeme.
Şaşırtıcı gelen bir şeydir bu sıklıkla. Çünkü orada da bir evliliğin ve ezber tarifiyle bir çekirdek ailenin kaybı, ölümü ve onun yası.
Evet. Kesinlikle. Ve kafalar, evet, kafalar çok karışıyor o zaman. Ben acaba seviyor muyum? Acaba boşanmak istemiyor muyum? O ikisi arasındaki farkı bence çok iyi ayırabilmek gerekiyor. Bizim de yaptığımız zaten terapide biraz bu.
Yani yasla baş etmek önce.
Evet, mesela boşanmak istemiyor muyum kısmını yas sürecini kaldıramamakla mı acaba değerlendiriyoruz?
Hı hı.
Yoksa tamamen gerçekten boşanmak istemiyor muyuz ayrımına çok kolaylıkla varamıyoruz.
Onu da geçtik, boşandık, tamam yani. Ve gün sonunda aslında şaşırtıcı bir şekilde istemediğimiz bir evlilikten de boşandığımız, çünkü bence aslında orada karımız ve kocamızdan boşanmaktan farklı bir şey var yasta. Bir evlilikten de boşandığımız, evet, vakit neredeyse çok yüksek ihtimalle bir yas yaşıyoruz.
Bir düzen.
Hatta hiç yas yaşamamak Evliliğin içinde zaten aslında boşanmış olmamıza dair bir gösterge ki bazen duygusal boşanmalar yasal boşanmadan çok önce başlıyor.
Çok haklısın. Yas süreci evlilikte devam ediyor o süre içinde.
Evet. Buna rağmen birkaç tık buna rağmen o yasal boşanmanın da bir gücü var.
Tabii ki var. Ritüel gibi düşünmek lazım biraz bunu.
Hmm.
Nasıl birini kaybettiğimizde toprağın altına koyduğumuz anda değişik bir rahatlama hissi yaşıyoruz. Çünkü ritüelleri vardır yasın.
Hmm.
Toprağın altına koyma hissi biraz mahkeme sürecine benziyor gibi sanki burada. Mahkemeden çıktıktan sonra evet ben kuş kadar hafifimi çok fazla duyar olduk.
Evet. Oralarda da muhtemelen o duygusal boşanma daha erken tamamlanmış oluyor.
Yüksek ihtimalle. Sonrasında tabii ki bir yas süreci zaten bekliyor. Buna hazırlıklı olarak da bunu.
Mutlaka.
Evet. O ritüeller sadece önemli. Ölümlerde de bu çok önemlidir ya. Özellikle bizim kültürümüzde, bizim toplumumuzda.
Evet. Mesela ben şunu şöyle düşünüyorum. Boşanmak istemediğimiz ya da ayrılmak istemediğimiz, eğer karşımızdaki sevgilimiz, karımız ya da kocamız ise yas biraz daha dertli yaşanıyor.
Evet.
Aslında ondan boşandıysak ama evlilikten boşanmakla ilgili derdimiz varsa orada bizim için daha az kederli de bir durum var. Yani diğerinde yas böyle takılmaya daha teşne bir durum olabiliyor.
Hı hı. Evlilikler için değil mi? Yani evlilik süreci içinde.
Evet, evet. Evet, yani evlilikten boşanmakla ilgili yası atlatmak daha kolay.
Hı hı.
Diğeri ise biraz daha hakikati yüksek bir yas.
Evet.
Aslında sevdiğimiz birinden, hala sevdiğimiz ve devam etmek istediğimiz bir kadın ya da adamdan ayrılma halindeki yas, evet, daha sert. Belki kalıcılığa biraz daha da teşne, yani ona daha iyi müdahale edin. Nasıl çalışılır yasla?
Mesela özellikle en sevdiğinizi kaybetmiş gibi canınızın acıyabileceği bir sürece girebileceğinizi ben zaten baştan söylüyorum.
Hmm, hmm,
Çünkü çok benziyor birbirine süreçler. Bazen şunu bile çok duyuyoruz. Keşke ölseydi de ben bunları yaşamasaydım.
hı hı, hmm.
Diğer kişinin hayatına devam ediyor oluşu, oradaki akışın devam ediyor oluşu, kendisiyle ilgili kaygıları, ben boşandım ama bundan sonra benim hayatım ne olacak kaygıları, çok iç içe geçen kaygılar yasta.
Gelecek yası.
Gelecek yası, evet. Ne güzel.
Bir de kayıplar var ya, fiziksel kayıplar var. Yani misal ebeveyn kaybı var.
Hı hı.
Oralarda aslında artık epey bilgi var diye düşünüyorum. Çünkü yasın en mühim, belki takılıp kalmamanın en mühim şartı zannediyorum ki oradaki duyguların akışını temin etmek.
Hı hı.
Yani o üzülmeye, çok üzülmeye, boşanmada da öyle ya, kendine de çocuklara da o izni vermen lazım.
Evet.
Daha şahane bir hayat yaşayacağız, bak bunda üzülecek bir şey yok değil.
Duyguyu yaşamaya, evet. Değil.
Burada da yani ölümden bahsettiğimiz vakit, ebeveyn kaybı, anne ya da baba kaybı, eş kaybı, çocuk kaybı, bunların hepsi birbirine evet çok benziyor ama derinlik ve sertliği ile ilgili de bir fark var.
Mutlaka tabii ki. Tabii ki özellikle eş, evlat kaybı, anne baba kaybı çok çok yoğun yaşanan kayıplar. Evlat kaybı zaten en büyük kayıp biliyorsun.
Evet. Sence evlat kaybında yasta yol alınıyor mu?
Şimdi bu acının geçmesi zaten çok mümkün değil.
Evet.
İçinizde alev alev bir yangın yanıyor o sırada.
Evet.
Bu sadece külleşebilir. Ama küçük bir mum kalbinizin içinde hep yanabilir diyorum ben. Evet, o biraz iyi geliyor. Çünkü çocuğunuzu unutmak istemezsiniz. Bu arada yası yaşamak, ölüyü unutmak ya da onu yok saymak değil. Bu da çok birbirine karışıyor.
Burada kafalar şöyle karışıyor ya. Yani hayatın herhangi bir deminde iyi hissedebiliyor olmak aynı zamanda kaybettiğin kim ise ona böyle bir tık ihanet etmek ve acına ihanet etmek gibi.
Evet, suçluluk. Evet.
Alt edilmesi, baş edilmesi çok zor duygular bunlar ve birbirlerinden çok iyi ayırt edilmesi lazım.
Kesinlikle ve mutlaka bir süre geçmesini isterim ben en azından görüşebilmek için. Çünkü bunun kendi içinizde yaşamanız gereken bir süreci var. Minimum 4 ay gibi değerlendirirsek tabii bizim kültürümüzde bir tık daha bu ölümler ya da işte ritüeller biraz önce konuştuğumuz gibi toprağın altına koyma süreci 7'ler, 40'lar, 52'ler bunlar hep evet aslında dışarıdan baktığımız zaman ne kadar gereksiz dediğimiz şeyler o kadar önemli ki kabulü yanında getiriyor.
Çok işe yarayan şeyler. Evet. Çok işe yarayan şeyler. Peki, misal ebeveyn kaybında, bugün böyle oldum. Ebeveyn kaybında çocuklara nasıl müdahil olunur? Nasıl anlatılır?
Yaşları çok çok önemli.
Hı hı.
Zaten ben tamamen daha küçük yaşlardan ölüme mutlaka anlatılması gereken taraftayım.
Nasıl anlatılır?
Ben kendi içimde de bunu böyle yaptım. Bir kızım var biliyorsun 7 yaşında ve 3,5 yaşındayken anlatma şansım oldu.
Hı hı. Hı.
Çok tesadüf bir şekilde babaannesi eve iki tane civciv getirdi. Çok eğlendik, çok gezdik, isimler taktık, yanımızda taşıdık. Sonra bir sabah kalktık ki bir tanesi ölmüş. Amacımız biraz büyüsünler, bir çiftliğe verelimdi. Ama onun nefes almadığını görünce tam onun yaşına uygun bir şekilde ya onun duygusunu yaşamasına biraz müsaade ettim.
Hı hı. Üzülmesine.
Evet, onu kaybettik, bir daha göremeyeceğiz. Ama birçok anımız var onunla. Ve gözünü kapattığın anda onu görebilirsin. Gel istersen ritüelimizi yaptık mesela. Onu aldık, gömdük.
Hı hı.
Sonrasında biraz sarıldık. Ben de ona eşlik ettim. Biraz ağladım, biraz duygusunu döktü. Ve çok da güzel kitaplar var bu arada bununla ilgili. Orada biraz anladı ve şu an 7 yaşında mesela ölümle ilgili bir fikri var ve gayet de kabullenebilir durumda.
Oradaki en büyük zorluk herhalde tabii çocuğun yakın ilişki kurduğu bir canlıyı kaybetmiş olmasının muhtelif yansıması.
Evet, evet.
Yani anneyi de kaybedebileceği, babayı da kaybedebileceği ile ilgili kaygı.
Tabii tabii. Bu sorular geldi zaten sonrasında.
Evet, mühim. Bu sorulara nasıl müdahale etmek lazım? Hani asla ölmeyeceğim evladım diyemeyiz.
Diyemezsin tabii ki. Ben yanındayım ve mümkün olduğu sürece birlikte çok çok güzel zamanlar geçiririz. Ölümle ilgili çok da üzerinde durup ben de öleceğim vesaire yerine çok yaşına göre açıklamalar bence çok çok yeterli oluyor.
Hmm. Biraz daha yaşanan hikaye ve anılara doğru paketleniyor anladığım kadarıyla.
Tabii yaşlanma süreci, mesela yaşlı bir kayıp yaşandıysa evde özellikle, sen de yaşlanacaksın, sana da bir şey olacak, ben yalnız kalacağım, yine kendiyle ilgili kaygıları aslında ama bir yerde o ebeveyn kaybının mutlaka oradaki kaygısının yaşandığını görebiliyoruz.
Orada şu da iyi geliyor bir şekilde çocuklara galiba. Daha yaşlı değilsin.
<laughs> Evet.
Ve dolayısıyla uzunca bir vakit var.
Ama bilmiyoruz bu arada çünkü saçında beyaz var diyor mesela bana.
Hani evet.
Yani saçın beyazladı, sen demek ki yaşlanacaksın. Ama yok bak ben boyatıyorum saçımı, kuaföre gidiyorum. Bunlar hiçbir tabii ki fayda etmiyor. O süreci kendine göre çok rahatlıkla kendi kafasında sorularla değerlendirmesindense beraber yol alarak ilerliyoruz.
Evet, o yasın aslında muhtelif şekilde yaşanması ve onunla ilgili bir deneyim kazanılması ve aslında ölümle ilgili de bir tarifin var olabilmesi kendince bir çocuk için evet çok mühim bir hikaye.
Hı hı. Çok bu arada tesadüf, bugün de çok çok yakın bir arkadaşım, çok sevdiğim bir arkadaşım babasını kaybettik. Buradan cenazeye gideceğim ve sabah kızımla konuşuyorduk bu konuyu. Ona ölümle ilgili zaten konuştuklarımızı anlattım. Ben civcivim öldüğünde çok küçüktüm zaten. Şu an anlayabiliyorum <laughs> dedi. Yani aslında onlarla konuşmak gerekiyor. Biz daha çok sürprizlerle büyüyen çocuklardık eskiden.
Evet. Şunu çok önemli gibi geliyor Pınar bana. Şimdi ebeveyn kaybında kaybedilen bir ebeveyn var. Bir tane de hayatta kalan ve devam eden ebeveyn var.
Hı hı. Hı hı.
Ve o da üzgün ve o da yas süreci içerisinde. Kalan ebeveyn de eşini kaybetmiş durumda.
Hı hı.
Ve fakat sanki depresyona girme konforu çok da yok.
Yok maalesef.
Yani o orada kalan ebeveynin çok yarım kalmış yasları oluyor.
Kesinlikle. Çünkü çocuk için annem çok üzgün ya da babam çok üzgün.
Hmm.
Ben onu da kaybedebilirim endişesini çok rahatlıkla tetikleyebilecek bir durum. Güçlü durmak ama yine de bu duyguyu da çok daha sağlıklı bir şekilde çocuğunuzla paylaşıyor olmak bence burada. Hiç yok saymak değil.
Evet evet. Yani üzülmek
Evet, duyguyu paylaşmak ama güçlü olduğunu ve onun için orada olduğunu çocuğun bilmesi gereken bana göre en önemli detay bu. Güvende olduğunu hissettiriyor olmak yaşına göre.
bayağı yaşanarak iyileşilen bir durum yas.
Kesinlikle öyle.
Yani ilacı yok.
Yok.
Hatta mümkünse lütfen yok.
Evet.
Hani evet bayağı içinden geçerek ancak tünelin ucunda, yani bayağı bir tünel.
İçinden geçerek, acı çekerek. Evet.
Tünelin ucunda bir ışık var.
Evet.
Çok parlak olmayabilir ama o ışık için bayağı tünelden geçmek gerekiyor.
Kesinlikle. O acıya katlanmak gerekiyor ki bu arada geçmiş yasları da çok rahatlıkla üstümüze taşıdığımızı fark ediyoruz sonrasında biz terapide.
Hepsi geliyor.
Evet. Bir ilişkiyle ilgili yaşanmamış bir yas ya da bir herhangi birinin kaybı, bu bizim önümüze bir şekilde çıkıyor ve burada yaşanmamış, tamamlanmamış yas artı yas olarak diğer ilişkisine de yansıyor kişinin.
Ya da yeni kayıplara.
Evet, bir kere yok sayma halini herhalde kendimiz için bir ipucu olarak almalıyız. Yani biz aslında hayatımızda epey kayıp olarak gözüken, tırnak içinde yok saydığımız geçmişte ya da bugün,
Hı hı. Ya da ben atlattım dediğimiz.
evet, buralarda böyle bir durup kendimizi böyle biraz daha derinden bir elden geçirmek lazım. Ne kadar baskılıyoruz aslında kızgınlığımızda.
Evet.
Çünkü aslında yasta baş edilmesi zor duygulardan biri öfke.
Kesinlikle.
Hani o depresyon sosyal şemada da daha kabul alıyor.
Hı hı.
Fakat o öfkeli olma halinin kabulü daha zor ve o daha böyle içeride tıkılı kalıyor.
Evet, bu da uzamış bir süreçse eğer zaten patolojik yasa giriyor biliyorsun.
Evet.
Dolayısıyla yani 2 yılda değil belki yine kültüre göre değişiyor.
2 yıl değil mi? 2 yılın sonrasında kabaca.
Yani normalde bir 6 ay 12 ay arası gibi değerlendirmek lazım normal yas sürecini. Ama bizim kültürde bence 2 sene kabul edilebilir bir süreç sanki.
Evet, hani patolojik uzamış ya, çünkü uzun ortalama bir 6 aylık bir süre.
Evet. Evet evet.
O 6 ayda ne sihirli bir 6 aysa her şeyin 6 ayı.
Minimum. Evet, değil mi? <laughs> Evet. Kabullenilebilir hale geliyoruz belki de hayatımızı nasıl yaşayacağımızı ancak bu şekilde deneyimleyerek öğrenebiliyoruz.
Hı.
O yüzden bence destek almadan bir en azından bir gözlemleyerek kendilerini bir 4-5 ay, 6 ay dediğin gibi gerekirse burada bir zaman tanıyor olmak bence çok çok önemli.
Evet. Evet.
Çok özür dilerim. Travmatik kayıplardan bahsetmiyorum tabii ki.
Evet.
Onlar önemli.
Yani travmatik kayıplarda hemen bir profesyonelle görüşmekte fayda var.
Evet.
Çünkü çok rotası çok kayabiliyor yasın.
Evet. Evet, kesinlikle.
Evlat kayıplarında neredeyse beklenmedik kayıplarda. Beklendik kayıp var mı ayrı bir mevzu ama hani o akut hallerde mutlak hızlı bir biçimde hatta sürece bir terapistin dahil olması lazım.
Beklenmedik kayıplar özellikle. Evet. Gözlemleyen biri mutlaka bence burada yönlendirme yapmalı diye düşünüyorum. İçindeyken çok bunu anlama şansımız da yok.
Evet. Kayıplar insanı tabii çok daimi yok saymaya çalıştığımız en iddialı ve en varoluşsal derdimizle, ölümle de karşılaştırıyor ya. Yani kafayı sürekli çevirmeye çalıştığımız ölüm bir şekilde geliyor ve en yakınımızda ve kafamızı çeviremeyeceğimiz kadar yakın bir yerde durmaya başlıyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bizim o eski mekanizmamızın hani ölümlerden sonra hayatın anlamı üzerine bir düşünme süreci başlar erişkinlerde yakın kayıplarından sonra. Ve fakat tabii bu o kadar kısa sürelidir ki ve aslında haz ve bünye o kadar talepkardır ki çok hızlı bir biçimde bu böyle bir tekamüle doğru gitmez.
Hudutsuz. Evet, bir süreci vardır tabii ki.
Çok nadirdir yani. Hayatım ne yaşamaktayım ve aslında hayat ölünebilir bir şey imiş. Ben pandemide de bir yandan bunu dünya boyunca tanıdığımızı düşünüyorum. Yani pandeminin en önemli duygusu kabul, özgürlük kaybı ama evet ölüme yakınlık da var aynı zamanda.
Evet, kesinlikle. Ama bir ölüme yakınlık var.
Dolayısıyla aslında öyle haller Kimiz, neyiz, ne yapıyoruz ve aslında ölünmeyecekmiş gibi bir hayat mı yaşıyoruz? Aslında öyle yaşıyoruz hayatımızın mühim bir kısmını.
Evet, doğru. Varoluşla alakalı çok çok önemli bir
Evet. Bir diğer yandan da ölüm bilgisi şurada durduğunda anksiyetesi o kadar bol ki yaşamak çok kabil değil. Yani belli bir oranda bir yok sayma performansına mutlaka ihtiyacı var. Ve kaybın kendisi geldiğinde bütün bu mekanizmalar pert oluyor.
Kesinlikle. Ama çok özür dilerim, böldüm belki ama bütün duygular biliyorsun çok bilimsel olarak en üst noktaya kadar gelirler. Ondan sonra mutluluk da olabilir, üzüntü de olabilir, kaygı, ölüm kaygısı da olabilir.
Evet. Evet.
En üst noktaya gelip sonra derecesini indire indire hayatımızı kolaylaştıracak şekilde işlevselliğimize dönmeye başlarız belli bir süre sonra.
Evet. Evet.
Ama burada kalmak, evet, ama burada kalmak zaten hiçbirimizin kaldırabileceği bir durum değil gibi sanki.
Yani bayağı hayat devam ediyor durumu. Değil. Hayat devam ediyor.
Evet.